Herkese merhabalar. Ben Atakan. Emily Wants to Play bugün bitiriyorum. İddialıyım. Yeter artık. Vallahi bıktım. Vallahi bıktım, billahi bıktım. Az sesini kısayım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu da şöyle alayım ya. Saat beş biliyorsunuz, son saat. Bunu yaparsak oyun bitiyor abi. Lütfen artık bitirelim ya. Uğraşmak istemiyorum bu elemanlarla artık. Tamam. Abi F P S öyle bir düşüyor ki yani buraya gelince. Emily neredesin abi? Kiki, ah Emily orada. Emily sağda. Kiki gitsin. Zaman geçireceğiz abi. Tüylerim diken diken gene. Git artık. Tamam. Güzel. Emily burada. Tamam. Tamam abi. Orada bir şey demiyor. Oo, ben kafam karıştı. Chester'la kafam karıştı. Ama kıpırdamam gene de. Oğlum, ödüm koptu ya. Bu arada alacağım. Tamam abi, çok süpersin be Emily. Hop, neredesin? Uşak. Göremiyorum ki ya. Nerede bu lavuk? Hemen yanımda, solunda şey var, palyaço. Oh my god. Neredesin Kiki? Ciddi misin? Oo, şerefsiz. Sen bir aşağılıksın. Senin kanın bozuk, kanın.
Bu gitsin hemen alacağım şeyi. Gidecek misin artık bebe? Bebe git bebe. Takılacak zamanı mı buldun? Tamam. Mutfakta ve kilerde yok. Hayır. Hop kaçtım baban. Sen beni bok yakalarsın. Emily şurada. Bu arada doksan doksan yüz seksen. Yarısına gelmiş bulunmaktayız altı dakika ise eğer. üç yüz altmış saniyenin yarısı yüz seksen. Hop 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 hop. Eleman. yüz seksen yani iki tane daha e, böyle son saniye kadar yaparsak bitiyor abi. Hop sakin sakin. Saldıracak ya. Of. Bu arada palyaço gelince kapının yakında durmayın sakın. Oh my. Bak şerefsizsin ha sen. Harbi diyorum şerefsizsin. Palyaço gelince kapının yanında durmayın. Çünkü e, palyaço lan Allah'ın cezası. Nerede abi? Neredesin? Bak yapma şunu işte. Gözünü seveyim yapma. Güzel. Güzel. Git. Git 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 git. Şu an var çok heyecanlıyım. Oh my. Bu arada Emily'yi bulmamız lazım. Tam burada yok. Kilere bakalım. Tam. Of. Süpersin be adamım. Bu arada bilmiyorum ama ben bayağı geçemediğim için sanırım kolaylaştı oyun. Çünkü hep yakına veriyor bu Emily'yi. Aman nazar değmesin maşallah. Hop. Kapının yanından uzaklaş. Gideyim alayım. Bir saniye. Hop. Abi ciddi olamazsın. Kiki nerede? Kiki yok. Kiki yok. Uf, tüylerim tiken tiken.
Emily büyük ihtimal aşağı katta. Abi aşağı kat Chester geliyor. Ben ondan nasıl kurtulacağım ki? Ah! Lan, lan bitti lan sonunda. Ulan sonunda bitti lan. Ama çok kısa sürdü bölüm lan. İlk yapışımda bitti. Şimdi çıkabiliyor muyum? Bye. Bye. Bir son kez bir bakayım. Oh yeah. Oh yeah. Kapı kapanmasın sonra. Böyle bir şey olmaz herhalde. Neredesiniz lan? Şerefsiz köpekler sizi. Hadi doğru. Nasıl? Oğlum bu arada... Tamam abi çıkıyorum ben. Sizi tanımak güzeldi. Kendinize iyi bakın. Ulan korktum ya. Sona geldik kaybedeceğiz diye korktum vallahi. Şunu şöyle çekeyim biraz.
A local pizza delivery person claims that he was trapped and attacked by dolls and a young girl on his last delivery.
Gene mi geldik?
The location was the same as the one involved in the current death to delivery.
Ne oluyor abi? Evi satıyorlar sanırım.
Police investigated the house again, but everything appeared untouched since last month, when two bodies were found at the same residence.
Ha, düzeltmişler orayı.
A box of dolls matching the delivery man's description was recovered. The police cannot determine if this is somehow connected to the mysterious deaths. The pizza delivery man is now under psychiatric evaluation while the investigation continues.
Oyuncaklar hala duruyor mu acaba? Onlarla beraber satmayın da.
Please stay tuned for the weather.
Aa, oraya ne oldu? Aha. Oradalar. Şu an oyun bitti yani değil mi? Continue desem ne olur acaba? Deneyelim mi? Hadi bakalım deneyelim. Eğer saat on ikiden veya birden başlar, işte baştan başlarsa ana menüye geri döneriz. Aa, o, o, lan yürü bas git. Bitirdim ben oyunu. Çok kısa sürdü ama ya, böyle de olur mu ki? Şimdi ne desem bilemedim. O kadar uğraştık. Bir de ben birkaç daha video çekmeyi denedim. Mesela bir yarım saatlik ikişer şey denedim. Sildim ama videoları. Ee, biraz şey oldum böyle. Tilt oldum açıkçası. Vallahi ilkten bitirmek, videoyu başlar başlar bitirmek, başlar başlamaz bitirmek biraz kötü oldu ama neyse, yapacak bir şey yok. Emily Wants to Play sonunda bitirdim. Of, vallahi çok zorlandım ya bu arada. Çok tilt oldu. Hele hele şu Kiki'ye. En çok Kiki'ye deli oluyordum. Ama yalnız gene iyi oynadım ya. Bir Kiki ile Kiki dışında diğerleri çok saldıramadı bana.
Chester'dan bir zarar görmedim. Palyaço'dan bir zarar görmedim. Sanırım bu dördüncü bölüm final oldu. İkinci oyununu çekmeyi vallahi düşünüyorumla düşünmüyorum arasındayım bu arada. Çünkü e, çok korkunç karakterler var. Ben baktım karakterlerine. Titreye titreye çekerim çekersem de yani. Ay, başka bir şey diyecek bir şey var mı? Burada başka bir, e, böyle oyun serileri gelecek. Bir tane oyun buldum Steam'den. E, onu da atacağım. Çekeceğim ve atacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.